İnsanlar arıları daha çok sıcak havada gördükleri için arıların sıcak iklimi çok sevdiğini sanar. Ancak durum böyle değildir. Arılar güneşten kaynaklanan aşırı sıcaklardan hoşlanmaz. Fazla sıcaklık hem alanlarını tahrip eder hem de yangınların çıkmasına neden olur. Ayrıca polen toplama verimlerini de azaltır. Bu yüzden arılar daha çok serin bölgeye yerleşmeye çalışır. Ve yaşadıkları iklim göçleri oldukça fazla olur. Arılar polenlerini daha serin bölgelerde salgıladıkları sıvı sayesinde top haline getirerek toplar. Bu serin yere gitme durumu insanları da etkiler. İnsanların besinlerini %100 bitki türünden 4'te 3'ü arı tozlaşması sayesinde elde edilir. Arılar meyve kalitesine de yüksek derecede etki eder. Canlıların yaşaması arıların varoluşuna bağlıdır. Bu yüzden onların iklim göçü yaşamaması için yangınların çıkmamasına dikkat edilmesi gerekir.